Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Uzun zamandan sonra random hesap alanlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün on yirmi kostümlü random hesap aldım. E-postası değişen değerli dostlarım. Koleksiyon kısmına hemen girip bakmak istiyorum. Siz de almak isterseniz açıklamalar kısmına linkini koymuş olacağım. Oradan gidip alabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Aynı zamanda almış olduğum bu hesabı sizlere çekilişle vereceğim. Çekiliş için yapmanız gerekenler çok basit.
Allah Allah. <laughs>
Kanalıma abone ol, bir tane videomu yorum yaz. Yorum videoyla alakalı bir yorum olsun. İyi seyirlerdir falan filan tarzında yorum istemiyorum arkadaşlar. Videoyla alakalı bir yorum yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda bunu yaptıktan sonra açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram adresim üzerinden şuraya bir yere koymuşumdur. Takip edip son postu beğenirseniz çekilişe katılmış oluyorsunuz değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi hesabı hemen inceleyelim. Bayağıdan beri almıyorduk. Şu anda aldık arkadaşlar. Atlas G M T Klasik, minnak tabanca ve de Yo Bunlar ne böyle kardeşim ya? Ne bunlar ya? Uzun zamandır bir incelemiyordum yani gerçekten. Kostümlere şöyle şöyle bakalım. Bunlar hep animasyonsuz oldukları için geçiyorum arkadaşlar. Bunlarda bir şey yok abi. Ama şu anda on yirmi kostüm geçtik herhalde abi ya. Aynen. on yirmi kostümü çoktan geçtik arkadaşlar. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Ben bayağıdan beri sizlerle görüşmüyorduk. Ben iyiyim arkadaşlar, beni soracak olursanız.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Bayağıdır yoktuk abi. Bunlar bu arada animasyonsuz. Bunları geçiyorum hızlı hızlı arkadaşlar. Animasyonlara gelmek istiyorum. Şimdi geldik Phantom, Vandal ve bıçağa. Bak burada animasyonda üç tane kostüm görüyorum. Hemen gelip bunları bir tıklayalım arkadaşlar. Bakalım R G X on bir Z Pro Phantom'ımız var. Temiz abi. Yani en azından içinde kostüm çıktı. Ki bu kostümler zaten biliyorsunuz artık en az dört yüz beş yüz liralık kostümler arkadaşlar. Ben o yüzden hesap aldım yani. Yoksa diğer türlü kostümlere ulaşmak bir daha biraz zor oluyor yani gerçekten. Kuşanalım şunu. Vandalımıza girdik. Asil Vandalımız var. Asil sever misiniz arkadaşlar? Ben bayağı asil severim abi. Sarısını şu kuşanalım. Ben de yıldız sürümünü varmış. Bir de bıçaklarda abi. Bu ne diyorsun ya? Şaka yapıyorsun. Seri balta var. Çok güzel. Şekil. Bayağı şekil duruyor arkadaşlar seri balta. Vallahi billahi. Bununla beraber birazdan oyuna gireriz. Hesap bu arada geri kalan animasyonda kostüm yok. Oraları incelememizin lüzum olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar ben. Hesaba hemen bakalım arkadaşlar rankını. Rankı Demir üç. Sunucusu Türkiye İstanbul. yüz yirmi saat banı varmış. Hemen şöyle bir derecesiz olarak girelim arkadaşlar. Aa.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Hesabın yüz yirmi saat bana olduğu için arkadaşlar şöyle yapalım. Bu kostümleri beraber hep beraber poligonda falan bir inceleyelim abi. Poligona bir girelim. Evet bakalım girdik abi poligona. Şöyle bir ajanımı seçelim. Şöyle bir kostümlere bakalım arkadaşlar. Bakın seri tetik off. Off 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 off. Güzel abi bu arada. Vallahi güzel arkadaşlar. Bunu dediğim gibi size vereceğim bu hesabı. Hiç kendim falan oynamakla uğraşamam. Zaten yüz yirmi saati bana var. Şöyle bir kostümleri bir inceleyelim. Bak sizin için grafikleri fullledim ha. Vallahi grafikleri fullledim arkadaşlar. Bak
Vay be Boran abime bak be. Lan ne yarra.
Bakar mısın? Bakar mısın şuna? Güzel. Bir de vandalımıza bakalım abi. Vandal güzel. Görüyor musun vandalı? Bak. Bayağıdan beri Valorant falan filan oynamadığım için tabii ki elim buz gibi soğumuş arkadaşlar. Çok uzun zamandan beri Valorant oynuyorum ya ben. Gerçekten. Bir de hemen Phantom'ımıza bakalım.
Oy oy. Bu Phantom'ı gerçekten sevenler buradasınız ya. Ben biliyorum abi sizi. Hakikaten baksana abi şuna. Vallahi güzel lan. Bak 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 bak. Baya baya başarılı arkadaşlar. Dediğim gibi siz de bu hesapları almak isterseniz güvenilir bir şekilde açıklamalara linkini bırakmış olacağım zaten sitenin arkadaşlar. Siteye siz de gidip random hesap alabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Ben aldım. İçinden gayet güzel üç tane animasyonlu kostüm çıktı. Şimdi bir hesaplayalım bak. Bu en azından altı yüz yedi yüz lira vardır. Şu vandal en azından altı yüz yedi yüz lira vardır. Şunlara falan filan baksanız. Hatta bu daha da fazladır bu arada bunun parası. Şu bıçakları almak artık çok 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 pahalı arkadaşlar. Her neyse dediğim gibi arkadaşlar size ben bu hesabı çekilişte vermek istiyorum. Şu şekilde üç tane kostümü de var içinde. Bunu çekilişe katılmak için yapmanız gereken zaten biliyorsunuz. Abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğen, normal bir tane videoyla alakalı yorum yaz ve beni Instagram'dan takip edip son postu beğen. Sitenin linkini açıklamalara koymuş olacağım. Videomuz kısa sürdü farkındayım ama uzun bir video yapıp sizin canınızı sıkmak istemedim. Bundan sonra isterseniz dereceli maçta girerim. Haberiniz olsun, dereceli maç istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Random Yüncü. Hoşçakalın, bay bay. Sitenin linki açıklamalarda. Açıklamalara siteyi koydum, yorumlara da koydum.